Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir duo rank maçıyla beraberiz. Yanımda SoFastAim var. Ayrıca sağ altta da canım chatim sizlerle olacak. LAIR haritasındayız. Alper'in de benim de duo oynarken en çok zevk aldığım haritalardan bir tanesi. Normalde tek başıma ya da takımla oynarken harbiden dürüst olmam gerekirse bu haritayı oynadığım zaman zevk almıyordum abi. Ta ki SoFastAim'le bu maçlara girene kadar. Şakasız burada tatlı bir taktik yapıyoruz abi. Instagram videolarına konu olan bir taktik yani o, o derece. Ee, o yüzden yine Alper geldiğinde o taktiğin aynısını yaptırtmaya çalışabilirim. Yapabiliriz. Alo. Alper yok değil mi? Alper muhtemelen Montaigne alır. Ben Gridlock alırım. Yalnız şöyle bir şey yapabiliriz. Gridlock belki şunu takıp bir de bunu takıp birazcık agresif bir gameplay yapabilirim. Ama işte bunun en kötü yanı şu. Recoil'ini kontrol edemeyebilirim. Tamam mı? Bir bakayım. SoFastAim'de shield yok. Alper'in sesini de ayarladık ama ya ben videoları dinlerken bakıyorum Alper'in sesi net geliyor. Yayında da diyorsunuz, YouTube'da da diyorsunuz. Ben anlamıyorum. Ya bence full gidiyor sesi. Ben mi acaba sağırlaştım, yaşlandım mı iyice? Ee, Ertürk vardı. Valla Nomad şey. Alper şu an hala yok. Operatör de onda değil. O yüzden ben bir Dokkaebi'ye döneyim en iyisi. Sonra belki Montaigne Alper alır. Bir de al, elemanlar o tarafı...
Alo.
Alo? Allah kalp, kalbim tekledi.
Geldim bro.
O nasıl bağırış?
Ne oldu lan? Çok mu geldi sen?
Çok geldi, hallettim. Montaigne sendeysin diye Gridlock saldım.
Dur aga.
Bir de adamlar bizim oynadığımız tarafa hiçbir şey yapmadılar daha henüz.
İyi yaptın. Yok.
Olabildiğince hızlıca oradan gireceğim ben.
Geldim. Hemen, hemen kaydı yardırdım, başlayalım. Let's go hi YouTube. Ben bir çocuk adamla Duo serimize devam ediyoruz. Let's go. Bakalım. dört üç çözünürlüğe geçtik. Monty'yi darlıyorlar bro. Ben bir Monty'ye support atacağım hemen.
Tamam tamam, ben Fenrir atmışlar buraya, kaçtım. Ee, Goyo var ama hala bir şey yok. Ha bir de Melis'i almışlar. Goyo Melis'i var. Bir saniye, açımı değiştirebilirim. Burada da bir Fenrir varmış. Eleman da bunun üstünde chat. Buraya belki prefire atabiliriz ya.
Çok iyi.
Ya Monty oynayacağın oyuna tüküreyim buraya.
Dur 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 dur, sakin bro. Çaldır çaldıramıyorum. Çaldırıyorum. Siz oradan oynayın, ben dikkati buraya çektim bu arada.
Tamam. Pulse aşağıdaymış bro.
Tamam, gindim aşağıya. Bir daha çaldırabilirim. Bir daha çaldırıyorum.
Ha, çok iyi olur.
Tam Pulse da öldü. Last side'da duydum en son. Tuvalet tarafı gibi.
Kulesi şurada.
Aynen. Dört canım var. Adam kör, adam kör. Flash attığım yerde ben safe'im.
Hmm, tamam.
Alper, bizimkiler biraz sakat oynuyor. Dikkat et.
Bitireceğim ya.
Ay, çok güzel. dört kill'le tatlı bir başlangıç yaptım yapmasına.
Tam dört yüz kırk bak herif.
Bu adam beni injurladı. Injur'dan kaldırıp bir de adamı öldürdüm. Bayağı epik tatlı bir round oldu. Adamlar iyi değil Alper.
Helal.
Şey yapabiliriz. Gene arka taraftan beraber pushlayabiliriz. Montaine'i belki sen alırsan şu Montaigne Gridlock taktiğimizi yapabiliriz.
Ne derler bize?
Bizi ne darlar?
Tamam.
Fenrir darlayabilir bence. Fenrir alıyorlar. Goyo belki darlayabilir darlarsa. Bilmiyorum.
Let's go bro. Deneyelim.
Aa, Montaigne banlandı. Yapamayacağız o zaman. Yani başka bir operatörle deneyelim, gösterelim diyorsan yaparız ama çok da gerek de yok bence.
Tamam. Tamam. Neyle rahat ediyorsan öyle gidelim.
Başka bir zaman, başka bir zaman deneriz.
İstiyorsan biz aşağıdan yukarıya execute atak Deimos Dokkaebi yine. Ne diyorsun? Coastline'da yaptığımız gibi.
Ya bir tek burada Pulse oynuyor. Direkt biz side oynadığımızda zaten mecbur geliyorlar, anladın mı? Ben burada mesela tek başıma oynarken Nomad, Rora falan alıp tuvalet camlarından falan oynuyorum.
Tamam.
İstersen öyle bir şey de yapabiliriz.
Hmm.
Mesela o tuvaletin yanında tekli bir tane cam var, bildin mi dışarıda?
Aha, direkt karşı site'e girebildiğimiz kapıyı diyorsun değil mi?
Ha, aynen. Mesela karşı kapıya Rora atıyorum, soldan koridordan pushluyorum. İstersen beraber onu da yapabiliriz.
Tamam öyle yapalım. O- olur olur öyle yapalım. Nereden en yakın doğuyoruz o tarafa?
O tarafa en yakın şu an benim doğduğum Dok'tan doğunca. Ben de İngilizce mi bilmiyorum ama.
İngilizce İngilizce geldim.
Tamam. Buraya mesela yine Blitz'te durabilirsin. Nomad'le de yapabiliriz bunu istersen. Ee, yo ben alırım Nomad.
Nomad mi alayım o zaman ben?
Sen Blitz'te durabilirsin yani.
Yo Rara ile kapatak diye dedin ya onun için.
Yo, Raro ile kapatmadan da halle. Ya, ya da dur alayım, tamam. O bak sol tuvalet e, duvarını da tekini reinforcelamışlar bir de.
Tamam. Sen neymiş mesela?
Gel benimle, direkt buradan rappel atacağız. Sağımızda bir kamera vardı, onu alabilir misin? Tamam, güzel.
Bak tuvalet deliğinden dronelasana. Buraya jammer atmışlar, dronelayamıyorum.
Oynuyor.
Aa yalnız orada jammer varsa şeyde yapamayacağız. Abo.
Bro, Bathroom'un şu solda açı var. Valkyrie var orada. Sage'de oynuyor bir Emre.
Alper burada burada da adam var.
O da tam Y P yerde. Kim ya bu? Evet.
Gel gel. Gel gel Alper, arka camın açıldı.
Geldim.
Bekle bekle bekle. C dört atıyor.
Top.
Tamam çok güzel. Valkyrie'ymiş o. Direkt solunda tuvalete kaçtı. E, duvar açıldı.
Karşıya bir tane daha atsana.
Tamam tamam bekle bekle, halledeceğim hemen. Attım.
Koşamıyorum bro Valkyrie'ye.
Dikkat et dikkat et.
Geri kaçıyor. Valkyrie sen bana duydum sadece.
Valkyrie orada, tuvaletin boş. Arkan açılırsa diye bekliyorum.
Tamam. iki C dört ve istedik bro.
İstersen oraya smoke atayım, side'da oynayalım. Bekle bekle bekle. Arkan açıldı.
Arkaya
Öldü. Tamam oyna side'a.
Arkaya oynuyorum bro.
Oyna oyna oyna.
Valkyrie'mi attım. Buraya kaçtı bro.
Tamam. Arkamızda da...
Smoke'ladım, Valkyrie orada kaldı.
Aa geldi beni vurdu.
Inside.
Tamam o öldü Alper, diğeri kapında. Ah.
Aim'i çekemiyorum. He's one H P.
Biz one H P. Aa emin misin one H P olduğuna?
Evet evet. yirmi beş can falan.
E vurdu. Vurmadı mı?
Yok ben de vurmadım. Yok ben de vurmadım. Ne yapıyorsun? Oyun oynuyor.
Ne yapıyor lan?
Ne bileyim.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Öldüm ya. Hiçbir fikrim yok. Bura kafayı yiyeceğim ya.
Bir, bir candan fazla varmış ya.
Duvardan vurmuştum ya.
E fark etmez ki bizimkisi ne yapıyor anlamadım. Niye öyle bir şey yaptı yakalayamadım.
Ben hiç anlamadım bu arada ne yaptığını. Ne banlayak?
Valkyrie banlıyorum.
Let's go. Aşağı gittik de. Gerçi C dört atarlarsa iyi olur. Sen üste mi gireceksin? Nasıl oynayacaksın?
Burada da
Anlamış ne yapıyorsun?
ben orada aim'imi korusaydım alırdık ya. Ya da smoke'ları kapıya değil de tam onların görüş açısına kapatsak. Belki öyle de olabilirdi. My bad.
Ben vursaydım aldık bir tane daha ya.
Evet. Burada ben liftten doğup arkadan kendi başıma pushlamaya çalışıyorum. Genelde.
Tamam. Dok ne oynuyorsun? Dokkaebi alıp sana çaldırabilirim istiyorsan.
Ee, Bravo alıp önümdeki cihazları alıyorum. Şeydeki deliğe de bir tane Claymore atıyorum. Oraya da genelde düşüyorlar. O şekilde alıyorum yani.
Tamam ben ben takıma bir part yardıma gidiyorum o zaman. Dokkaebi'de de çaldırırım burada sana.
Tamam.
Let's go.
Hmm.
Ama chat gözüküyor mu yazdıklarım sağ altta bro?
Bende mi? Gözüküyor evet.
Bak. Yok yok şey diyorum ya. Benim yayında gözüküyor mu anlamadım.
Ha, kendi yayından mı soruyorsun?
Heh, aynen aynen.
Bilmiyorum. Arkadaşlar Twitch tarafını açmadım çünkü dropları kaç gündür ee, hala düşürmediyseniz Diyerekten açmadım. Ya yeterliydi bence. İki gün açtım yeter.
Drone has located a bomb.
Üçüncü gününde ben yayın açmadım. Başka yayıncılardan da devam ettirip düşürebiliyorsunuz.
Vision var bro.
Ten seconds to insertion.
Ben bakıyorum bro.
O yüzden gerek duymadım yani. Kayıt var, Legion var.
Five seconds to insertion.
Okey okey üçgen nerede?
Proceed to bomb's location and defuse it. The defuser is no longer in possession.
Sen bizimkilerle oyna Alper. Bir tane çaldırmayı bana kullanırsın olmadı.
Tamamdır bro.
Öyle hallederiz. Ben de bir tane drone'u sizin için kullanırım.
Don't go on bro. One more on stairs.
Ne oğlum, adamlar elektrikli hiçbir şey almamış Alper. Aa, Maestro var. Alamadım ya tüh.
Calling one time.
Frost varmış bir de Alper, dikkat et ona.
Tamam. Oğlum Blitz'e mi gideyim ha? Yes, I will run your right one.
Bir Maestro'yu aldım bro.
Tamam.
Diğerini alamadım.
Calling.
Alper o odada kayıt vardı. Odanın karşısında sayda doğru.
Tamam.
Aynen aynen. Frost öldü. Alper tekrardan arkaya gidiyorum, bekle. İki, ikisi de sende muhtemelen.
O odada hala bro.
Op four last stop
Maestro öldü.
Helal.
remaining.
Can you push with me Blitz?
Kayıt da o odadaydı. Site'daydı direkt.
Can you find him?
Aynen şurada Alper.
Can you push?
iki iki.
Yeah, wait. Push bro, push Blitz push.
Connector mı dedi?
Allah senin belanı vermesin.
Ah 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 ah. Spotta Alper. Sakin oyna, sakin oynayın. Sorun değil, beni almana gerek yok. Helal oğlum ha.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
So fast. Dude, we gonna chill, you know. We are in uh, record YouTube channel. We don't say N-word, bro.
Let's go.
We don't say any N-word.
Oh my god, I I said sorry bro. I, I don't uh, remember, you know.
<laughs>
It's my second language, you know.
Bence Blackbeard ban.
Alper'in biraz şeyini hissettim. Bugün bir gerginlik var üstte. Bende de birazcık var ama bence bir iki maça bunu sileriz.
Pushlamıyor, beni bitirdi ya.
Evet fark ettim. Niye pushlamada anlamadım.
Gitti bir de Frost'a oturdu.
Hı. Bunlar pulse muhabbetini biliyor.
Abartıyor.
Bence ben de almayayım. İlla ki avlarlar.
Tamam.
Bir defa ben burada zaten pulse oynamıştım. Sen ne alacaksın? Smoke mu?
Ben arka green'i tutayım işte, o tarafları tutayım diyorum.
Tamam.
He.
Ben ne alayım?
Let's go. Niye altı ne bileyim, öyle can sıkıntısı dedim. Emre çocuk adamın yanına gideyim bir oynayayım ya.
Fenrir alayım ben de hadi. Selamlar Panzer Baba. Selam chat, yeni gelenler hoş geldiniz.
Biz de video seyredek biraz. Değil mi çocuk adam?
Aynen öyle.
Yine
Alper'i çalıştıracağız böyle böyle. Artık yani
C S'ye zaten başlayacağız yakında. Kölesi olacağız C S'nin.
hmm. Aa, Alper şeye e, Content Creator tarafını ve maillerini kontrol ettin mi hiç?
Ne için?
Tamam boş ver, dur söyleyeceğim. WhatsApp'tan ya da başka bir yerden yazayım da onu.
Ha, şey mi diyorsun?
E, evet evet.
Ha, onu okey ki ona baktım.
Geleceksin değil mi ona?
Tabii tabii.
Oo çok iyi o zaman.
Ne zaman da o?
Down to ten seconds.
Tarih?
Boş ver dur, çok çaktırmaya başlıyoruz, sus artık.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Onu da herhalde ben de hatırlamıyorum. <laughs>
Neyse bakarız ya geri.
Tamam. Oraya bir de Fenrir de atabiliriz.
Oğlum buraya ters.
Oraya güzel setup yaptık bu arada bayağı bir.
Oğlum buraya, burayı ters yaptık ya. Neyse ben tutarım ya. Bura boş. Hep arkadan geliyorlar gibi.
Can you hold it, uh, Smoke?
Op four has located a bomb.
Hey, I'm holding, I'm holding.
You know what to do.
Loris var.
On you?
Hey, one guy.
Nice.
Uh, can you heal? Aa, stay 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 push. Oğlum ne yapıyor bunlar? Nasıl buna öldü? Hadi ben öldüm. Onlar nasıl öldü? Stairs'taydı Alper. Adam geri aşağı indi stairs'tan. Aldı kamerayı, çıkabilir. Dikkat et. Solun olabilir. Solun olabilir. Aynen solun.
Oh, in uh,
One friendly remaining.
N T.
Nasıl vuramıyorum bunu ya? Oğlum Umutlar inanılmaz vuruyor.
Defuser on you. Behind the table. Nice.
Op four, last stop standing.
Hadi Kobra.
Left hallway, left hallway, left hallway. Inside room, inside room.
Alper bırak kendisi ses kassın ya. Oo, sıçtı şu an.
Yok, kurmaya çalışacak ya I Q. Korkuyor şu an.
Bir... Hı. Çok kötü yere gitti bence.
Yok, iyi yaptı, iyi yaptı.
Oğlum buradan kurarsa nasıl duyacak? Baksana. Ne yapıyor? I think hallway. Değilmiş. Nice, nice, good job.
O, o nasıl bir, o nasıl bir H S la?
Anlamadım. Bir de adama şey diyorum ya.
O ne oğlum?
Al- Alper diyorum susalım da adam ses kassın. O sırada ben. Bence adam hallway'de. So, sorry, sorry.
Allah Allah, onu, onu bir atsana lan, var mı kulübe?
Good job.
Defusing device is disabled. Mission successful.
Adam da nice calls diyor, bak görüyor musun? Burayı kapatmışlar ki ben hiç bilmiyordum. My bad. Lair'da hala şey var ya bence. Hem chat'e diyeyim hem YouTube'a hem Alper'e söyleyeyim. O kadar fazla Lair, Emerald Plains bunlar banlanılıyor ki insanlar bu haritalar geldiğinde nasıl oynayacaklarını bilmiyorlar. Yani nasıl bir defans yapılacak bilmiyor, atağını bilmiyor.
Aynen.
Onu da geçtim. Komple haritayı bilmiyorlar. Hala içinde kaybolan bir sürü insan var bence. O yüzden şu iki haritayı...
Bir de şeyini bilmiyor ki o düzgün takımca oynamayı bilmedikleri için oluyor işte.
Evet evet. Şu Emerald'la bu haritayı öğrendikten sonra bence ee, çok şey oluyor, eğlenceli oluyor. Ve insanlar bilmediği için çok avantajlı olunuyor. Banla, banlamayıp öğrenmek daha iyi. Ya rankta değil de unranked'ta falan öğrenip sonra rankta da öğrenilebilir de. Ya sorun şurada. Hiç oynamayan büyük bir tayfa var. Yani full rank girip de hiç haritayı bilmeyen büyük bir kitle var. Benim Caveira gözüktü. Mesela hiç kapatayım en azından.
Ne oluyor oğlum ya? Ben crash'im galiba. Yok.
Ten seconds.
Banlama kalkmasın da biz bu haritaları öğrenelim biz biz bence. Daha mantıklı yani.
Location secure.
I Q var yine. Ash var. I think they are push backside. Be careful Ash and I Q.
Backside dediğin Emre.
Pushing it.
Buraya dönmedi ya.
Ha, öldürdü beni kankam ya. Adam eliyle koymuş gibi geldi vurdu beni ya. Duymuş ki. Felaket ses kasıyor.
Ne iyisin lan bu?
Aynen Alper, tam oradan gelecek Ash gelirse.
Op four found a bomb. You must defend it.
Buraya smoke atmışlar buraya.
Ee, I Q yukarıda. My bad ya, berbat oyunu. Oradan belki arkalamayı bile deneyebilirsin Alper. İstersen.
Smoke kudurayım bence. Burası ses tutabilirim.
Bence arkala ya. Benim korkusuz ol, arkala.
Öyle bir baksana bizim adamlardan.
Bak yok burada hala kimseye, çık ya. Çık çık devam et. Tamam, buraya kadar git bence. Git bro, bak oralar, oralar da boş.
Dur yellow gideceğim.
Spot attığım yerler boş. Yellow'a gideceksen biraz daha
Dur dur geldi bir
drone var sağ önünde. Geliyor gibi. Aş aşağı gidiyorlar Alper.
Inside.
Adam hala bekliyor mu sence?
Side or inside, careful.
Bekliyor.
Senin karını doğuranını şimdi başlayacağım ya.
Dur Sofest!
One.
Ya oğlum ne alaka ya?
Dur artık ama, dur kankam dur ya.
Ne alaka ya? Ne alaka oğlum ya ama.
<laughs> Sofist'in sesi neden yüksek değil? Sofist'in sesi niye az?
<laughs> Profesteyim anlık kayıyor gibi. <laughs> Soru yapıyor Sofesteyim.
Kanka sakin ya, olur öyle. Dur şimdi halledeceğiz. Mevrik ban mı?
Ne, ne diyor?
Ben boş öldüm. Ben bomboş. Caveira olduğumu gördüler ya, orada gittik.
Biz bitirdim Beren Bey. Hadi hadi aldık time to clutch bro.
Halledeceğiz şimdi, halledeceğiz, rahat ol. Şu
Smoke ram mı atılır Beren Bey? Beni rama götürüyorsun smoke. Adam bir de drone'a bakıyor ya.
May...
Allah'ım ya Rabbi.
Benim hatam, özür dilerim. Affet beni.
Ne bro. Affet bu. Vurduk ya bro bunlar böyle. Çok sinirlendim.
Ben Maestro oynayayım mı sana bir? O, oraya acaba agresif bir şeyle mi oynasam ki ya?
Hani bakayım.
Bossçı ile falan mı oynasam ki? Drone görmeseler, zıng zıng vursam, garajı bir reinforcelasam. Hı?
Kafana göre.
Sen arka tarafa tel örgünün bir tane, iki tanesini de at bence. Ön tarafta
İstiyorsan ben hardcore yellow'u tutayım.
yellow ya, ama şu arka tarafa hiç setup yapmıyoruz. Daha demin geleceklerdi. Bence o bilemedikleri için gelmediler.
Yani gidip yellow'u komple telefon holdlayabilirim ben abi.
Ya olabilir.
Sana kalmış çocuk adam.
Dur ben bir şu garajı reinforce'layayım.
Tel de atayım sana istiyorsan. Şu arka camına tel atayım mı buraya?
Bence buraya atma. Ben burayı hallederim. Sen et,
Tamam sen orayı hallet, ben şurayı tutacağım sana.
etraftan gelen insanları arkaya gelirse gözün arkada olsun. Samurai Jack'in bir bölümünde ses kasan kör okçular vardı. Böyle oyuna kulağa dönüşüp oynayan tryhard'da gördükçe aklıma onlar geliyor. <laughs> Ya biz de ses kasıyoruz da o eleman felaketti.
Burada drone var bro.
Bomb locations are secure.
Aa şeyin kutuların arasında dur. Aldım aldım.
Kırın bir tane de ben buraya gidiyorum.
Bandit maybe tuttu.
Ben burayı tuttum, ben burayı tutacağım bro.
Oh, never mind, never mind. Never mind, too late, too late.
Kafama üstüme atlamazsa vurdum herhalde. Allah kaçsak mı? Yani kaçmıyorum, agresif.
Ya ters sarkıyor, ters sarkıyor. Oğlum adam garajdan ters sarkıyor Alper, şaka mı bu?
Sakin sakin aldık. Bana bir iki kişi geliyor bu arada, ses var.
Arkam açıldı.
Oğlum beni salıyorlar mı ki ya? Ben gitsem mi buradan? Emre bizim adam beni saldı ya. Ben de yukarıda dönmeye çalışıyorum.
Tamam tamam bir saniye Alper, ses kasayım bro. Girmişler garaja. They have glass. Don't pick, don't pick. Glass, glass, glass.
Op four located a bomb. Protect it.
I Q coming on mid.
Alper side'e giriyorlar. Çok iyisin.
I Q on top.
I Q top diyor.
I Q de I Q de.
Okay. Ash öldü. Ha Ash değilmiş ölen. Sentry'ymiş ölen. Ash yaşıyor bro.
Tamam.
Ash öldü öldü. Şimdi öldü.
One Op four remaining.
Biri daha öldü. Nerede? Nice. Çok güzel işte bu. Taklacı güvercin misal geliyorum. Sofist hazırlıklı ol.
Atla bakayım.
Right'le soldan geleceğim atlamaya. Ha, sağdanmış pardon hop.
Ya
Abi de şuradan hop. Ha, şöyle bir...
Kaplanızı sökerim. Atla.
<laughs> Sevgili YouTube, gene Sofest'teyimle
İyi bir maçtı.
Easy Lair maçıydı.
Ben bekledik adamla. Yapıyor yapıyor.
Dünya bin beş yüz elli dokuzuncusu olma yolunda ilerliyoruz.
Hı,
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.